Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri Levant bölgesine, bu Doğu Akdeniz'deki yerleşim yerlerine doğru götürmeyi planlıyorum. Oralarda biliyorsunuz hem Mısır etkileşimlerini, Hitit etkileşimlerini ve orada yaşayan, çeşitli dönemlerde yaşayan şehir devletlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Kenan ülkesi, Fenikelilerin özellikle ülkesi olan yerler tarih boyunca nelere sahne oldular? En başından bu yana o bölgenin tarihinde neler yaşandı? Dinini neler etkiledi? Oradaki oluşumları neler etkiledi? Bütün bunlara bugün bir şöyle bakalım istiyorum. Çünkü her zaman biz sizlerle Levant bölgesinden, Fenikelilerden, Kenan diyarından bahsediyoruz. Ama bu diyarlar nerededir ve nasıl yaşanmıştır? Oralardan çok da bahsetme fırsatımız olmuyordu. Bugün biraz ilgilenenlerine bu konuyu anlatmak istedim. Benim de çok ilgi alanımda çünkü. Biliyorsunuz ki ben ilgilenmediğim şeylerle gerçekten videosunu da yapamıyorum. Hazırsanız başlayalım. Levant bölgesinin antik tarihi nasıl gelişir? Kenan diyarı hangi tarihi olaylara tanık olmuştur? Fenike olarak da bilinen Kenan, günümüzün Lübnan, Suriye, Ürdün ve İsrail'in Levant bölgesinde yer alan, zaman zaman Mısır'a bağımlı olan, büyük ve refah içerisinde olan antik bir bölgeydi. Bu topraklara Kenan denilmesi aralarında İncil'in de bulunduğu çok eski çeşitli metinlere dayanır. İncil'e göre bölge ismini Nuh'un torunu olan Kenan'dan almıştır, yaratılıştan. Diğer bir teori ise Kenan adının Hurri dilindeki mordan türetildiği, Yunanlıların Kenanlıları Fenikeliler yani Yunanca'da mor olarak bildikleri, yani Fenikelilerin mor boya yapmasını bildikleri için Yunanlar onlara mor insanlar olarak tanımlardı onları ve ona yatkın görürlerdi. Yani Yunanlılar tarafından mor insanlar olarak tanımlanması akla yatkın olarak görünüyor şimdilik. Mısır'dan Mezopotamya'ya kadar çeşitli eski metinlerde Kenan adı geçiyor. Mısır metinlerinde Kenan adının Mısır'ın Asya eyaletini belirtmek için kullanıldığı da görülüyor. İncil'de ise Kenan ismi Ürdün'ün batısındaki İbranilerin mirası olan tüm Filistin'i belirtiyor olabilir diyoruz. Fakat sadece Filistin'in deniz kıyısı gibi daha sınırlı alanları da kastediyor olabilirler. Benzer şekilde İncil yazarları zaman zaman Filistin yerlilerinden Kenanlılar olarak bahsediyorlar. Amoritler olarak da belirtilebilir. İşte bu vesileyle de Filistin işgalcileri arasında Kenanlıları ve Amoritleri diğer gruptan ayırıyorlar. Ancak M.Ö. 1250-1200 çöküşünün ardından, biliyorsunuz o dönemde bir çöküş dönemi var. Yeşu'nun toprakları verdiği söylenen İbraniler, İsrailliler yani bölgeyi doldurarak İsrail ve Yehuda krallıklarını kuruyorlar.
Bu krallıklar bölgenin Asurlular, Babiller, Persler, Büyük İskender, Seleukoslar ve Roma İmparatorluğu tarafından işgaline kadar da sürüyor. Şimdi dönelim bir de kültür ve din açısından buraları bir inceleyelim. Kenan bölgesinin yerli halkı ne birleşik bir etnik grup oluşturdular ne de aynı tanrılara aynı şekilde ibadet ettiler. Kenanlılar ifadesi Kenan topraklarında yaşayan insanları tanımlamak için kullanıldı. Fakat ortak bir dile veya dünya görüşüne sahip olup olmadıklarını da hala kimse bilmiyor. Çok tanrılı dine sahiptiler. Tanrı El, Tanrıça Aşera, Astarta ile ilişkili olarak ve onun eşi Baal ve Utu Şams gibi Sümer tanrıları başlıca tapındıkları tanrılardı. Baal ve Aşera, Enlil ve Ninlil veya Enki ve Ninursak gibi Sümer tanrılarına atfedilen üretkenlik, işte doğurganlık tanrılarına aslında bunlar tapıyorlardı. Son araştırmalara baktığımız zaman da Kenanlıların metalurji tanrısı olarak adlandırdıkları Yahve isimli ikinci bir tanrı da, bu Yahova ile karıştırılmasın, ibadet edilen tanrıların arasındaydı. Dini törenlerinde insanların, özellikle de çocukların, yani hem insanların hem de çocukların kurban edilmesi de vardı. Bunun altında yatan düşünce ise tanrıların insanlara en iyisini verdiğini, buna karşılık onların da tanrılarına en iyisini sunmaları gerektiği inancı yatıyordu. Yani insan kurbanı var, çocuk kurbanı var. Buradaki amaç da en iyiyi tanrılara sunabilmek gibi bir gayeleri var o dönemde. Hani eski dönem insanların düşünce tarzı tabii ki bu da. Şimdi sıra geldi kadınlara. Bu topluluktaki kadınlarsa Mezopotamya'nın kültürel değerlerini yansıtacak şekilde rahibe olarak hizmet edebiliyorlar. Toprak sahibi olabiliyorlar. Anlaşmalarda yer alabiliyorlar ve boşanma sürecini de başlatabiliyorlar. Çeşitli doğurganlık ibadetleri de var bunların. Doğurganlığın artması ve sağlıklı çocuklar için Ashera'ya ve onun vücut bulmuş haline ekmek ve tahıl sunuyorlardı. Bu doğurganlık ibadetlerinin arasında insanların kurban edilmesi yoktu. Hangi koşullarda insanların kurban edildiği ise bizim tarafımızdan şu anda bilinmiyor. Kurban edildiğini biliyoruz ama hangi şartlarda edildiğini bilmiyoruz. Birleşik bir ulusa hükmeden herhangi bir kralın kaydına da rastlanmamış tüm grupları etkileyen, ama şehir devletlerini yöneten erkeklerin olduğuna rastlıyoruz. Biblos kenti Lübnan Dağı'ndan getirilen dağ selvisi ve Mısır'dan getirilen papirüsü diğer devletlere sağlayan büyük bir ihracatçı olduğu için son derece gelişmiş bir yer. Daha önce fazla adını duymamış olsak bile Biblos, Kenan şehirlerinin en ünlüsüydü. İncil kelimesi, yani Bible diye geçer ya, İncil kelimesi de Yunanca'da kitap kelimesi için kullanılan ve etrafı papirüs ile çevrili şehri belirten Biblos'tan gelmektedir.
Sur şehri yani Tire, dikenli salyangoz kabuklarından elde edilen, mor renkle boyanan ve yüksek rağbet gören elbiseleri üreten büyük bir sanayi merkezi ve aynı zamanda büyük bir eğitim merkezi olarak Sidon şehri ile faaliyette bulunan bir yerleşimdi. Sur ve Sidon şehirleri arasındaki rekabet Sur şehri tekstilde tekelleşip daha yukarıya çıktığında işte o zaman yüksek kalite ürünlerin üretilmesini sağladı ve hani Sur şehri daha da büyümüş oldu bu sayede. Bölge konumu nedeniyle de ticarette başarılı oldu. Gazze şehri Arabistan'daki Sabah Krallığı'ndan başlayıp daha sonra Mezopotamya boyunca ve Mısır'ın aşağısına doğru farklı rotalara ayrılan tütsü rotasının, işte o dönemde biliyorsunuz bu tütsüler son derece çok kullanılıyor. O rotanın son durağıydı. Yine zenginlik kaynağı dikkat ederseniz. Bu bölge aynı zamanda Mezopotamya, Mısır ve Libya arasındaki ticaret bağını da oluşturuyordu. Kenanlı yani Fenikeliler diyelim, uzman gemici ve gemi yapımcısıydılar. Ticarete doğrudan katılırlardı. Kültürel değerlerini diğer milletlerle paylaştılar ve diğer milletlerin değerlerini de kendi değerleriyle birlikte harmanladılar. Biliyorsunuz bu Fenikelilerle ilgili konuyu aslında ben daha önce anlattım. Daha önceki videolarımda bu konuyla ilgilenenler oraya doğru bir bakabilirler. Gelelim yazıya. Biliyorsunuz Sümerliler yazıyı buldular ama Kenanlı ve Fenikeliler ilk alfabetik yazma sistemini ve Mezopotamya'dan aldıkları matematik prensiplerini geliştiriyorlar. Gemicilik ve gemi yapım yetenekleriyle de antik dünyada çok iyi bir şekilde tanınıyorlar. Ayrıca mitolojide de Yunan tanrılarına ilham kaynağı olarak gösteriliyorlar. Yani o bildiğimiz Yunan mitolojisinin kaynağının burası olduğundan biraz bahsediyoruz. Fenikelilerin alfabenin yayılmasındaki rolü çok büyük bir başarı aslına bakarsanız. Ve karanlık çağın başladığı 1200'lerden sonra el yazısını kullanması, komşularının bütün alfabetik yazma sistemlerine de ilham veriyor. Yakın Doğu'da İbranice ve Aramice alfabeleri de Fenike alfabesinden türetilmiştir. İşte hani bugünkü medeni ülke olarak bahsettiğimiz Avrupalılar direkt Fenikelilerden ya da Anadolu veya Suriye'deki aracılarla onların aracı tanıdıkları sayesinde Fenike alfabesini tanıyorlar ve bu alfabeyi benimsiyorlar. Hep diyoruz ya medeniyetler hep doğudan gidiyor diye, bu da onun kanıtı. Eski dile ait bu kaynaklarda hani bu konu çok açık bir şekilde de görülüyor. Yunanlar harflerini Fenike alfabesinden alıyorlar. Kenanlılar yani Fenikeliler İspanya ve bugün İngiltere'nin güneydoğusunda bulunan Cornwall'a kadar yelken açıyorlar. Oralara kadar ticaret yapıyorlar yani. Ve ticaretleri sayesinde de şehirlerini ihtişamlı bir şekilde, zengin bir şekilde donatıyorlar. Son derece zenginler. Bunu anlamamız gerekiyor.
Erken tarihlerde de M.Ö. 10 binlerde bu bölgede yerleşim kuruluyor. Fakat halk sadece mevsimsel yerleşimlerle göçebe bir hayat sürüyor o 10 binlerde. Ancak erken Tunç çağına doğru geldikçe, yani M.Ö. 3500-2000 kalıcı yerleşimlere başlıyorlar. Hayvancılık yapıyorlar. Aslında topraklar tarıma elverişsiz olduğu için toplum avcı toplayıcı. Ancak Ürdün ile kıyı düzlüğü arasında kalan yüksek tepeler bu dönemde kuru ve verimsizler. Bu durum erken çağlarda Kenan'dan neden göçebeliğin hüküm sürdüğünü de açıklıyor. Daha sonra bunu ticaretle çözecekler buraların verimliliğini. Günümüz bilim insanları tarafından bu erken çağlardaki insanlar Proto-Kenanlılar olarak tanımlanılıyor. Yani isim olarak da Proto-Kenanlıların başlangıcı olarak görüyorlar. Çünkü henüz tanımlanabilir bir kültür de kurmamışlar. Taşla uğraşmalarına rağmen hiçbir yapı bu dönemde inşa etmemişler. Dini bir inanç sistemine sahip olabilirler fakat bunun da ne olduğu henüz bilinmemektedir. Milattan önce 2000 yılı öncesinde diğer bölgelerle ticareti geliştiriyorlar ve bu bölge Büyük Sargon Kralı tarafından Akad İmparatorluğu'na dahil edilecek kadar önemli bir hale geliyor. Çünkü dediğim gibi gemileriyle ticaret yapmaya başlıyor ve her yere ulaşıyorlar. Yıl 2334-2279. Bu süre zarfında kent merkezleri ortaya çıkıyor ve diğer ülkelerle ticaret artıyor ya da hiç yoksa da başlatılıyor. İlk eşyalar seramikten yapılmıştı ve çanak çömlek olarak da sınıflandırılıyordu bunlar. Milattan önce 2083'te savaşlar nedeniyle ticaret durdu. Şehirler terk edildi. Orta Tunç Çağı boyunca 2000 ile 1550 yılları arasında insanlar şehir yaşamına ancak dönebildiler. Kentleşme ve ticaret bu dönemde gelişti. Bu dönem ileri dönemlerdeki milletler üzerinde de önemli bir etkiye sahip olan Fenike alfabesinin erken bir versiyonunu da geliştiriyorlar. Bu zamanlarda çivi yazısı Yakın Doğu'daki ticaretin yazı diliydi ve ticaret anlaşmaları yoluyla Kenanlıların Mezopotamya şehirleriyle güçlü ilişkiler kurduğu da tespit edilmişti. Miller ve Hayes'ın notuna göre de dil, edebiyat, mitoloji ve teoloji gibi temel kültürel kalıplar açısından Mısır'dan daha çok Mezopotamya ile benzerlik olduğu görülüyor. Öte yandan coğrafi yakınlığı nedeniyle de Mısır hem siyasi hem kültürel olarak hayli büyük bir etkiye sahip. Ticaret olarak Kenanlıların liman kenti Biblos ile Mısır arasında M.Ö. 4000 yılında aslında bu şeyler yapılmış oluyor ve milattan önce 2000 yılında Mısır bölgenin en önemli iş merkezi oluyor. Ticaret bu aralarda yapılıyor ve başlıyor daha doğrusu. Ondan sonra da iş merkezi haline geliyor. Orta Tunç çağındaki ölü gömme adetleri Mısır ve Mezopotamya'nın da etkilerini yansıtıyor. Şehir devletlerinin seçkinleri mağara veya lahitlerde özenle gömülüyorlar.
Ama bebekler, küçük çocuklar evlerin altlarına gömülüyorlar. Bu bir Mezopotamya uygulaması. Biz bunu daha önce nerede gördük? Çatalhöyük'te gördük. Öyle düşünmemiz gerekiyor. Arkeolojik ve edebi kalıntılar Biblos şehrinin özellikle Mısır'la ticaret yoluyla zenginleştiğini, ancak tüm şehir devletlerinin bu anlaşmadan faydalandığını da bize gösteriyor. Mısır ile Kenan şehir devletleri arasındaki ticaret M.Ö. 1725'te, yani Hiksoslar olarak bilinen halkların gelişiyle kesintiye uğruyor. Hiksosların kimliği halen tartışmalı. Biliyorsunuz Türk kökenli oldukları da söyleniyor. Aşağı Mısır'daki Kenan'da ticaret kolonilerini kuruyorlar ve en sonunda bölgeyi M.Ö. 1570'te Mısır Prensi 1. Ahmose tarafından Teb şehrinden kovulana kadar kontrol edecekler. Yani o zamana kadar onların kontrolünde, Hiksosların kontrolünde. 1. Ahmose Hiksosları Mısır'dan atıyor ve arkalarında tahrip edilmiş bir ekin yığını bırakarak onları Kenan ve Suriye'ye kadar da kovalıyor aslına bakarsanız. Bu biliyorsunuz bu Hiksoslar döneminde Girit'le ilişkiler kuruluyor. Oradan işte paralı askerler getiriyor. Bu konuyu da daha önce bahsetmiştim. Şimdi girmeyeceğim ama aradaki ilişkiler son derece yoğun bu dönemde de. Arkeolojik kanıtlara ve zamanın edebi kaynaklarına bakarak, onlara dayanarak Hiksosların kaçışları sırasında Kenan şehir devletlerine karşı bir tavır almış olabileceklerini ve Ahmose'nin bunları zorla bastırmaya çalıştığı da görülüyor. Ahmose'nin Hiksosları tasfiye etmesinden önce Kenan şehir devletleri duvarlarla çevriliyor ve sağlamlaştırılıyor. Ancak bu kanıtlar bu dönemde geniş çaplı bir yıkım olduğunu ve sonra yeniden inşa edildiğini bize gösteriyor. Yani oralardaki duvar inşaatları da mutlaka bir savunma amacıyla yapıldığını da bize gösteriyor aslına bakarsanız. Geç Tunç Çağı'nda, Geç Tunç Çağı 1. Ahmose Mısır'da başka bir milletin Hiksosların sahip olduğu bir yer edinmediğinden emin olmak için ülkesinin etrafında bir tampon bölge oluşturuyor. Yani Ahmose böyle bir tampon bölge oluşturuyor ve bununla birlikte Mısır İmparatorluk çağını milattan önce işte 1570-1069 yıllar arasında başlatıyor. Kenan bölgesi Ahmose'nin Suriye'de Hiksosları bastırmasından sonra Ahmose'nin kurmuş olduğu imparatorluğun bünyesine katılıyor. Kenan'ın refahı nedeniyle her ne kadar Orta Tunç Çağı bilim insanları tarafından Altın Çağ olarak bilinse de bölge aslında Geç Tunç Çağı'nda Mısır İmparatorluğu altında gelişiyor.
Anlaşılmıştır umarım. Milattan önce 1550 ve 1200 yıllarında Hatshepsut, daha sonra 3. Tutmose, daha sonra 3. Amonhotep ve 2. Ramses gibi Mısır'ın en önemli, en tanıdık hükümdarları Kenan şehir devletlerini ticaret ve inşaat projeleriyle zenginleştiren hükümdarlardan sadece birkaç tanesi. Yani başlangıçta Fenikeliler oradayken zenginler, sonra Mısır geldikten sonra bütün bölge zenginleşiyor. 3. Tutmose'nin hüküm sürdüğü dönemde bölgenin barışı, topraksız göçebe ve serbest bir topluluk olarak nitelendirilen Habirular veya Abiru tarafından tehdit ediliyor. Geçmişte bazı bilim insanları Habiru ile İbranilerin kimliklerini bağdaştırmaya aslında çalışıyorlar. Ancak bu iddia daha sonrasında reddediliyor ve İbranilerin bu bölgeye daha sonra geldiği genel olarak kabul edilen bir görüş olarak karşımıza geliyor. Milattan önce 1300'ün başlangıcında Yakın Doğu'nun bütün bölgelerinde Asurlu, Hititli, Mısırlı yöneticiler ticaret yollarını kontrol ediyorlar ve toprakları ele geçirmeyi hedefledikçe de hani bu dönemde savaşlar, çalkantılar, toplumsal sürtüşmeler, savaşlar başlamış oluyor. Milattan önce 1250 yılında Kenan'da bazı hani böyle yıkıcı felaketler yaşanıyor. İncil'de bahsi geçen Yahudi General Yeşu'nun önderliğindeki bir istila sonucu şehirler tahrip oluyor, halk evlerini terk etmek zorunda kalıyor. Bölgede ayaklanma olduğuna dair kanıtlar bulunmasına rağmen arkeolojik kanıtlar İncil'deki anlatılarla tam olarak uyuşmuyor. Ve tarihçiler fetihleri tarihsel gerçek olarak kabul etmekte hani biraz daha ihtiyatlı davranma gereğini duyuyorlar. Bütün bunlara rağmen İncil kitaplarının anlatıları M.Ö. 1250-1200'de bölgede askeri bir saldırı ile tutarlı olarak yorumlanan bazı büyük karışıklıkların olduğunu kuvvetli, kuvvetli bir şekilde bize gösteriyor. İncil anlatısı işte Mısır'dan çıkış kitabı ile ilgili İncil'deki anlatıya şöyle bir baktığımızda Hazreti Musa İsraillileri Mısır'daki köleliğinden kurtarıyor ve Tanrı'nın kendilerine süt ve bal akan ülkede, yani Kenan bölgesindeki vaat edilen topraklarında huzur içinde yaşayacaklarına dair söz veriyor. Mısır'dan çıkış kitabını takip eden Yeşu kitabı, Kenan topraklarındaki İsrailli general Yeşu'nun seferlerini halkın yardımıyla ve Tanrı'nın emriyle Eriha kentini tahrip ederek kontrol altına aldığını, yani savaşmış ve ele geçirmiş, oraları aldığını anlatıyor. Fetih sonrasında topraklar Yuşa halkı arasında bölünüyor ve zamanla İsrail ve Yahuda krallıkları kuruluyor.
İncil'e göre Musa halkını Mısır'a gelmeden önce ana vatanları olan Kenan'a gitmeye yönlendiriyor. Tekvin'e göre Abraham yani Hazreti İbrahim kabilesini Mezopotamya'daki Ur bölgesinden buraya getiriyor ve oğlu İshak ve torunu Yakup, daha sonra Yakup biliyorsunuz İsrail olarak da adlandırılacak, aracılığıyla halkını buraya yerleştiriyor ve Kenanlılardan farklı bir kültür geliştiriyor. Yakup'un en küçük oğlu Yusuf bir dizi dramatik olay yüzünden Mısır'da hapsediliyor. Fakat Firavun'un rüyasını doğru bir şekilde yorumlama yeteneği ve gücü elinde tutması nedeniyle de serbest bırakılıyor. Hazreti Yusuf'u biliyorsunuz. Mısır ve çevresini bolluk dönemlerinde tahılları dikkatlice ekme ve depolama ile kıtlıktan kurtarıyor. Yakup ve kabilesi de Mısır'a yiyecek için geliyor. Mısır'dan Çıkış kitabına göre çok bereketli hale geldiklerinden ve nüfusun artışından dolayı Mısırlılar onları köleleştiriyor. İsraillerin tanrısı onları Musa tarafından düzenlenen 10 beladan kurtardığında ana vatanlarına geri dönüyorlar. Daha sonra İncil, Yuşa peygamberin Yahve'nin emirlerini büyük bir görev duygusuyla takip ettiğini ve bölgeyi işgal edip oradaki nüfusu azalttığını anlatıyor. Ve zaferler kazanarak bu topraklara İsraillileri yerleştiriyor. İsrail ve Yahudi'ye baktığımızda akademisyenler İsraillerin istilalarının M.Ö. 1250'ye dayandığını söylüyorlar. Bölgedeki arkeolojik kazılar da M.Ö. 1250 ile 1200 arasında Kenan'daki kasaba ve şehirlerin tahrip edildiği doğrulanıyor. Fakat bu kalıntılar Yeşu kitabında verilen tanımlamalarla uyuşmuyor. Ve dahası Kenanlılar anlatılarda birleşik bir halk olarak betimlense de aslında öyle görünmüyorlar, öyle değiller. General Yuşa'nın Kenan ülkesini ele geçirdiğini iddia ettiği dönem antik dünyada Akalar tarafından Truva'nın işgal edilmesi ve Hitit İmparatorluğu'nun çöküşü, Ugarit kentinin yıkılışı ve kıyı kasabalarının gizemli deniz kavimleri tarafından istila edilişi gibi genel bir karışıklık dönemine denk geliyor. Biliyorsun o 1200'lerle 800'ler arası da hani böyle karanlık dönem olarak adlandırılır tüm dünyada ve bu şekilde ve sebebi de çok fazla bilinmez. Ama neden ne olursa olsun M.Ö. 1080'de İsrail Kralı Saul ile birlikte kuruluyor. Saul'un arkasından krallığa Davut 1035-970 ve oğlu Süleyman geçiyor. Hazreti Süleyman geçiyor ve Hazreti Süleyman'ın ölümünün ardından krallık kuzeyde İsrail ile güneyde Yahuda olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Bölgedeki iktidarı pekiştirmek ve insanları birleştirmek için bu krallar, İncil'e göre anlatıyoruz burayı, cennet ve yeryüzünün yaratıcısı olan Tanrı'ya inanmayı, tek tanrılığı vurguluyorlar ve Kenan'da da tek tanrı inancını başlatıyorlar. Bilim adamları tek tanrılığın İsrail'in Birleşik Krallık Monarşisi'nin Yahudileri tarafından mı yoksa Mısır'ın, dikkat edin, Mısır'ın heretik kralı Akhenaton tarafından mı başlatıldığını halen tartışıyorlar. İşte sene 1353-1336. İlginç bir şekilde Sigmund Freud da Musa'nın Mısır'ın tek tanrıcılığını Kenan'a getiren Akhenaton'un rahibi olduğunu ileri sürer. Milattan önce 722'de Asur işgali ile İsrail yıkılıyor. Asur politikasına uygun olarak halk Mezopotamya'daki şehirlere yerleştiriliyor ve bölgedeki insanlarla da yer değiştiriliyor. Asur İmparatorluğu M.Ö. 612'de Babil ve Med koalisyonuna katılıyor ve daha sonra Yahuda Kudüs'ü başkentlikten düşüren ve tapınakları tahrip eden Babillilerin saldırısına uğruyor. Babillilerin M.Ö. 589-582 yılları arasındaki askeri müdahaleleri Güney Krallığı'nın kalan kısmını da yok ediyor. Güney yok oluyor. Sonuç, Babilliler sıra kendilerine geldiğinde M.Ö. 538'de Yahudilerin anavatanlarına dönmesine izin veren Büyük Kyros, biliyorsunuz Kyros'u Perslerin, Ahamenişlerin büyük imparatoru ki ölümü 530'lardadır milattan önce. Büyük Kyros'un hükümdarlığında buralar fethediliyor. Burada ikinci tapınak dönemi milattan önce 515, milattan sonra 70 olarak belirlenen bir dönem. Din adamlarını, dini inançlarını gözden geçiriyor ve Yahudiliği günümüzde kabul edildiği şekilde yerleştirmek için yazıtlarını kutsuyorlar. Ahameniş İmparatorluğu Kenan'a Helenistik kültür ve inançları tanıştıran Büyük İskender'in orduları tarafından devrildiğinde artık bölge tamamen Makedonların eline geçiyor. Milattan önce 356-323 gibi düşünelim. İskender'den sonra bu bölgeye Makkabiler, yani bu bölgede Makkabiler isyanına kadar Seleukos İmparator oluyor. Yani Seleukoslar hakim oluyor. Judas Makkabus liderliğindeki isyan bölgeyi işgalden kurtarıyor ve Yahudilerin Haşmonaim hanedanlığını kurmalarına vesile oluyor. Makkabiler isyanı din özgürlüğü ve özerklik için bir mücadele olarak nitelendirilirse Seleukos İmparatorluğu'nun Helenizmini kucaklayan Yahudi gruplar Seleukos Kralı 4. Antiochus Epiphanes ile onları reddeden gruplar arasındaki bir iç savaş olduğu da bir muhtemel olarak görülüyor. Çeşitli grupların ortasında bir iç savaşın ortasındalar.
Haşmonayim Hanedanlığı Roma'nın dikkatini çekecek şekilde Nemati Krallığı ile, yani günümüzdeki Ürdün ile ticaret yapmaya başlıyor. Zaten ne geliyorsa başlarına bu zengin olmaları nedeniyle geliyor. Ve bu nedenle de zaman zaman çatışmalar yaşıyorlar. Bölge milattan önce 63 yılında Büyük Pompey tarafından hakimiyet altına almak isteniyor ve Augustus Sezar'ın milattan önce 31 yılında iktidara gelmesinden sonra Roma İmparatorluğu'nun bir parçası haline geliyor. Yudea olarak biliniyor. Yahudi-Roma savaşları milattan sonra 66 ile 136 bölgenin nüfusunu bunlar azaltıyor bu savaşlar ve Yahudalılarla uğraşmaktan bıkmış olan İmparator Hadrian milattan sonra 136'dan sonra tüm Yahudileri bölgeden sürüyor. Bölgenin adını da Filistin, Palestin olarak değiştiriyor. Yani adı da bu Filistin adı da Hadrian tarafından konuluyor. Savaşlar ve Hadrian'ın sürgününü izleyen yayılma, bölgede yüzyıllar süren benzer bir savaştan sonra topraktaki yerlilerin hani kimliğini gizliyor. Önemli bir ticaret merkezinin kontrolünü eline almak isteyen yabancıların ard arda istilaları sonucunda eski Kenanlıların kimlikleri yok oluyor. Kenan kimileri için bir vatan, kimileri için vaat edilen bir toprak olabilir. Fakat aslında burada ticaretin kolaylaşması ve stratejik bir konuma sahip olması nedeniyle antik dünyanın bütün gözünün üzerinde olduğu bir yer. Bölgenin kontrolü ve zenginliği çok sayıda yabancı gücü de peşinden koşturuyor tabii. Herkes buraya sahip olmak istiyor. Şimdiki Anadolu gibi. Bölge milattan sonra 4. yüzyılda Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldiği zaman Kenan olarak bilinen toprak artık Akdeniz'in günümüzdeki hani Lübnan'a yaklaşan ucundaki dar bir bölge, bu şekilde bir yer haline geliyor ve sonuç olarak zenginliğiyle dönemde baş döndüren yer ki bu zenginlik de biliyorsun topraktan gelmiyor, ticaretten geliyor. İnanılmaz bir ticaret yapıyorlar ve tüm topluluklarında bu dönemde dikkatini çekmişler. Size bugün işte bu Levant bölgesi dediğimiz, Kenan bölgesi dediğimiz bölgeyi anlattım. Bütün çevredeki büyük imparatorlukların göz diktiği ve ele geçirmek için uğraştığı yeri anlattım. Bu yer halen bugün de birçok olaya maruz kalıyor biliyorsunuz. Herkes orayı ele geçirmeye çalışıyor. Hep dediğim gibi tarih her zaman bir şekilde tekerrür ediyor. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.